Yazılım sohbetlerimizin ilkine hoş geldiniz. Bugün Ahmet arkadaşımızla <laughs> bir röportaj denemesi yapıyoruz. Ahmet'e ilk sorum şu olsun o zaman. Ahmet, bize kendini tanıtabilir misin?
Merhabalar. Öncelikle Karabük Üniversitesi Raylı Sistemler Mühendisliğinden 2020 yılında mezun oldum. Kısa bir sektör deneyiminin ardından alanımı tamamen yazılım olarak değiştirdim. Ve şu anda full stack Java Developer olma yolunda bir eğitimin içerisindeyim.
Eğitime nasıl katıldın?
Eğitime katılışım aslında biraz tesadüfü de değil de şöyle Enbay projesinden daha önce bir haberim yoktu desem yeridir. İşte kendime bir yazılım eğitimi arıyordum. Tamamen işte makine temelli bir eğitim almıştım. Haliyle bu yazılım konusundaki özgüvenimi sarsıyordu biraz. İşte yapabilir miyim, bu işi başarabilir miyim gibisinden. Böyle eğitim araştırırken Enbay projesi karşıma çıktı. İşte Enbay'ı biraz araştırdım. Daha sonra şu an eğitim aldığım kurumun bir ilanına denk geldim. Başvurdum. Belli bir mülakat sürecinden geçtik ve sonuç olarak buradayız.
Peki yazılıma Java ile başlaman nasıl bir etki yarattı şu an için? Memnun musun?
Yani yazılıma Java ile başlamam aslında bu yazılıma başlayacak herkesin eminim kafasında, yani yazılımı düşünen, hobi olarak da yapan herkesin kafasında yer eden bir soru. Java ile başlamak genel kanı bu konudaki zordur. İşte Java ile başlamayın, Python'la başlayın falan filan. Size birçok örnek verecek insanlar çıkabilir. Ama ben de aksini düşünüyorum. Çünkü Java gerçekten detaylı bir dil. Zor demeyeyim ama biraz uğraştıran bir dil. Ama mantığını anladığınızda, genel mantığını oturttuğunuzda ki bu tabii belli bir süreçten sonra oluyor. Size çok daha kolay bu sektörde ilerletecek bir dil olduğunu düşünüyorum.
Güzel. Buradan benim aklıma başka soru gelmiyor. <laughs> 2 aylık süre içerisinde hiç şunu unutmam dediğim bir olay oldu mu? <laughs> Ben bir tane hatırlıyorum ama neyse.
İki aylık süre içinde. Evet, çok şey yapmayalım <laughs> o konuları.
Öncelikle yani bunu öğrenim süreci olarak mı değerlendiriyoruz yoksa şey olarak mı?
Bence bütün hepsini kapsayabiliriz.
Bütün genel. Yani benim herhalde en büyük şeyim, olayım ilk tanıştığım insanın Maruf kardeşim olmasıdır. Çünkü kendisi zaten yazılım mühendisliği mezunu. Aynı zamanda beraber kurs aldığımız bir arkadaş. İşte ilk mülakat aşamasında ön eğitimdeyiz. Algoritma ile alakalı bir soru soruluyor. Ben bakıyorum, bu ne dedim yani. Hani algoritmayla daha önce karşılaşmamış bir insan olarak Maruf'a bakıyorum, takır takır <laughs> döşüyor, yardırıyor, gidiyor falan filan. Sonra dedim herhalde herkes böyle artık, hani o ilk bir de bir yere kaydol başladığınızda işte insanları tanıma aşaması falan filan derken yanımda en iyilerden biri olunca böyle bir psikolojik şeye girdim, çöküşe girdim. Ama sonrasında baktım ki yapılabiliyor, olabiliyor gibisinden. Böyle bir anımdır bu.
<laughs> Güzel bir anı. Yazılıma nasıl başlanır sorusunu soralım sana.
<laughs> Yazılıma nasıl başlanır? Yani yazılıma sıfırdan başlayan ve biraz geç olarak nitelendirilebilen bir yaşta başlayan biri olarak şunu söyleyebilirim ki öncelikle istemek lazım. Yani istemek bu noktadaki birinci şey. İşte ben yazılıma başlamadan önce, ki bunun öncesi de 2-3 yıllık bir süreçtir. İşte YouTube'da videolar izliyorum. Tabii o sırada kendi okulumda okuyorum. Makine mühendisliği temelli bir bölüm. İşte diyorum hani farklı sektörlerden gelip de yazılıma başlayanlar, iyi bir kariyer yapabilenler var mı diye. Baktığımda açıkçası benim bu konudaki direncim, inancımı azaltan şeylerle karşılaştım. YouTube'da olsun, diğer sosyal medya hesaplarında olsun, forumlarda olsun. Ama gerçekten istedikten sonra bunların aşılabilecek şeyler olduğunu ben bu eğitime başladıktan sonra gördüm. Yani buradan varsa ki yazılıma başlamayı düşünen arkadaşlar da başlayın. Gerisi geliyor. Diyeceğim en büyük şey budur.
Başlayın. Aynen, kesinlikle. Son olarak eklemek istediğin ya da bir önerim var mı?
Bir önerim var mı?
Bir kamu spotu niteliğinde söylemek istediğin <laughs> bir şey varsa söyleyebilirsin.
O zaman diyorum ki if they give you roulette paper, write the other way.
Oo. <laughs> Anlamı nedir hocam?
Yani sizi sokmaya çalıştıkları kalıpların içine sıkışıp kalmayın. İstedikten sonra her şeyi başarabiliyorsunuz diyerekten nokta koyuyorum hocam.
Güzel bir sohbetle <laughs> bitirdik.
Evet, güzel.